Şey vardı, onu ben sizinle burada paylaşmak isterim. İşte dün devlet hastanemizde işte bir vefat oldu ve karantinaya alındığı gibi sosyal medya üzerinden bir haber yapıldı. Böyle bir şeyin gerçeklik payı yok. Zaten böyle bir şey olsa bunu siz de hem görürsünüz, hissedersiniz, biz de açıklarız. Dün gece Sayın Sağlık Bakanımız gece 12'de bile olsa vefat eden bir kişiyi açıkladı. Ereğli'de şu an için böyle bir sıkıntı yok. Olduğunda da biz zaten sizlerle de paylaşacağız. Dün gece o paylaşımı yapan arkadaşımız emniyet tarafından akşam, yani gece 12 civarlarında gözaltına alındı. Bugün de mahkemeye çıkartacak, savcılığa çıkartılacak. Bu Türk Ceza Kanunu'nun 213. Maddesi var. Halk arasında korku ve panik yaratmak diye bir madde var. Biz bu arkadaşımızla ilgili emniyet olarak ve Cumhuriyet Savcılığı olarak bir işlem başlatıldı. Bugün de dediğim gibi şeye çıkacak, adliyeye götürülecek.